Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yaz için çok ideal, çok fit ve çok pratik bir yemek yapacağız. Ispanaklı yumurta yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak tavamızı orta ateşte ocağa koyuyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirdikten sonra iki adet soğanı küp küp kesmiştim. Onları orta ateşte güzelce kavurmaya başlayacağız. Soğanım hafif şeffaflaşmaya başladı. Biraz kavrulduktan sonra ben üzerine üç dört yemek kaşığı domates sosu koyuyorum. Daha önceden e, kışın yaptığımız konservelerden bahsediyorum. Tabii eğer elinizde yoksa siz e, bir yemek kaşığı salça ekleyebilirsiniz bunun yerine. Domates sosu ile birlikte soğanlarımı tekrar kavurmaya başlıyorum. Bir beş altı dakika kadar da sosla birlikte kavuruyorum soğanları. İyi güzel bir kıvama geldi. Şimdi tam bu aşamada Ee, yarım kilo ıspanağım var. Onları güzelce yıkadım ve doğradım. Tavamın içerisine ekliyorum. Üzerine biraz tuz döktükten sonra e, hemen ıspanaklar sönüyor zaten biliyorsunuz. Kavruldukça da iyice azalıyor. Şöyle bir tur kavuruyorum. İyice yarıya iniyor boyutları. Sonra tekrar e, ıspanağımın geri kalan iki yüz elli gramlık kısmını da ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Ben üzerine e, yarım kaşık köri ve yarım kaşık acı pul biber ekledim. Çok yakışıyorlar. E, siz e, karabiber, kekik, nane dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Ispanaklar da böyle gördüğünüz gibi iyice yumuşayıp e, koyu renk alana kadar, o böyle diri, taze yeşil rengi gidene kadar bir altı yedi dakika orta ateşte kavuruyoruz. Onlar da iyice kıvama geldikten sonra e, ben e, altı adet yumurta kullanacağım. Bunun için böyle küçük küçük altı adet yumurta gözleri açıyorum ıspanağımın içerisinde ve her bir göze yumurtalarımı koyuyorum. Ben bu şekilde mutlaka bir tabakla aktarmayı uygun buluyorum ki içerisinde kabuk vesaire kaçmasın diye. Şimdi altını kıstım, üzerine bir kapak kapadım ve tam üç dakika sonra bu mis gibi kıvama gelmiş. İnanılmaz lezzetli, yaz için çok pratik, ideal ve düşük kalorili bir yemek. Bence ıspanağın en iyi hali. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.